Selam. Ya, makyaj yapacaktım. Ama gözüm mikrop kapıyormuş gibi bir şey olduğu için göz damlası sıkıyorum. Gözlerime bir şey olmaması için makyaj yapamayacağım. Çünkü yani göz sağlığım daha önemli sonuç olarak. O yüzden makyaj yapmayacağım. Bir ruj süreyim bari. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ah, televizyon çarptı dirseğim.
İnşallah hızlı ilerliyordur.
Umarım hızlı ilerliyordur. Ay, ne yiyeceğiz?
Tahinli mi?
Evet. Evet, tadım testi için sen size alalım.
Böyle yeniyormuş. Biz de araştırdık.
Herkes gibi. Sıcak mı? Hmm, çok güzel. Vallahi ben yerden buldum, al.
Ne?
Yerden buldum.
Hmm.
Hmm.
O yerden miydi cidden?
Evet.
Yazıklar olsun sana ya.
Aşkım söyledim ama.
Ne bileyim ben şaka yaptım sandım.
Ben yerden alıp yiyorum ki. Efendim, bakınız bakınız lütfen. Kameramı silmem gerekiyordu da. Maraş dondurmasıyla mı?
Evet. Şey, şey
Testimizi yapıyoruz.
Tarçın bakalım doldum bakalım mı nasıl istersin? Yok yok sade. Sade yapalım. Şey mi, bunun şeyi nerede peçetesi? Peçetesi nerede buranın?
Çok güzel ya. Tam Kazandibi. Tam bir kazan.
Ha oraya yapmışlar. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Aşkım düz devam edeceğiz.
Yok.
Mutlusun ha.
Çok hoşuma gitti aşkım doldurmak.
Neyden, neyden? Her şeyden koydun değil mi?
Yo. Ee, mor koydum, sarı koydum, mavi koydum. Yeşil koyacaktım da yeşil yer kalmadı. Unuttum onu.
Nereye geldik?
Extrempark.
Nelere bineceksin şimdi sırayla?
Dağ kızağı, olimpik trambolon,
Trambolon mu? Trambolin.
trambolin. Şimdi aklım şeye kaçtı. Dopinge. Neyse.
Zipline. Tubing.
Zipline, tubing.
Ben belki dev salıncağa da binerim. Hadi gidelim.
Şu tavuğu da sevelim.
Hadi gidelim.
Konuşa bak ya.
<laughs> Bunu daha önce horoz kovalamış belli diyorsun.
Aşkım bunun eti çok güzeldir ha.
Bak.
Pişirsek.
Hayır ya, ne pişmesi?
Hı.
<gasps> Dağ kızağına bak, bineceğimiz dağ kızağı.
İnsan bir temizler ya.
Çok heyecanlıyım. Dağ kızağını yıllardır hayal ediyordum. Daha önce gittiğim bir yerde, yani bir yere gittim. Daha sonra ben gittikten sonra oraya dağ kızağı yaptılar. Orada sanırım. At, önce atları sevebilir miyiz?
Sen korkuyorsun.
Korkmuyorum. Buraya geldiğim için çok heyecanlıyım.
on altı bin geçti.
Gel şuradan bir manzarayı çekelim.
Yukarıdan çek. Oha.
Çok güzel. Burada çok güzel yoga yapılır bu arada.
Aşkım her yerde.
<laughs>
Nereye gitsek burada güzel yok. En yogacı sensin.
Şimdi bu bak tubing şurası. Bu arada önce tubing'e mi binsek ya? Önce tubing'e binelim bence. Aha dağ kızağı yapıyorlar. Aa dağ kızağı beni. Öleceğim heyecandan. Şuna bak.
Bak bunlar çok iyi.
Ha bakabiliyor muyuz bedava? Hayır aşkım bir lira bir lira çalışır diyor. Aşkım beni niye kandırmaya çalışıyorsun? Kanmıyorum ki.
Oha gidiyorlar.
Sen kontrol ediyorsun.
Ben neyi kontrol Ha.
Çekince falan yapıyorsun. Çekince falan oluyor. Hiç hiç çekme, tamam mı? Karting'deki gibi düşün. Aşkım çok hızlısın. Allah.
Kemerini tak.
Hareket ediyoruz. Allah. <laughs> Aa, çok iyi. Ay kafama sinek çarptı. Aa, çok hızlı gidiyorum. <laughs> Ali'yi bekleyeceğim. Hızlı gel, hızlı gel. Aşkım çok hızlandın lan. Geliyor arkamdan. Benim hızlı gitmem lazım. <laughs> Aşkım. El salla. Neredesin? Aşkım hızlı sür lütfen. <laughs> Ya, ya çok iyi.
Yavaşlarım aşkım.
Sen niye yavaşlıyorsun? Bas.
Ben bilmiyorum.
Çok eğlenceli ya ama hızlı bitiyor. Çok eğlenceli.
<laughs> Tramboline on beş dakika ya.
Ne? Hmm.
Biz zıplayalım basalım dört kere. Tüm parayı orada bitirelim.
on beş dakika mı tramvay?
Evet. Ha Midilli.
Midillilere bak ya.
Midilli turu varsa senin kilo senin kilo uyabilir ama yok ya, hayvan çok kötü.
Şimdi bana ileride atılamazsan midilli alırsın. Ne? Hayır ya. Ben bilmem bunun üstüne çocuğun. Kıyamam, şuna bak.
Kaç kilo oluyor?
Bak bak bak. Tipe bak. Dokunmak yasakmış ama.
Aga. Tatlı ama. Nereden çıkmış bunlar üremişler ya minnacık.
Ya nasıl? Ha ben aynısını soracaktım he.
<laughs>
Minnacık tipe bak.
Ha, at da var aşkım. Ana at turu yapalım.
Bilemedim.
Nasıl bilemedim? Niye? Neyse.
Demek ki hep mavi şey almam lazım. Nereye geldik ya? Nereye geldik? Üç, iki, bir. Ay yapamadım. <laughs> Aşkım beline dikkat eder misin?
Yok belim olmuyor da. Ya nefesimi tuttum aşkım salak gibi havuza atlıyor sandım.
Bir dakika.
<laughs> Aşkım sırtını vereceğim bak. Sırt sırt salak.
Ah!
Bak.
Ay yapma. Yapma onu.
Saçmalama.
Ah!
Böyle yüzüstü yap bakayım.
Nasıl?
Yüzüstü şöyle.
Hayır, abla yasak dedi.
Gel. Neyi?
Abla yasak.
Takla atmayacağız. Oha.
Hadi en yukarı kim zıplar?
Ben çok zıplamayacağım. Rüzgar atamam.
Çok iyi kalori yakıyoruz şu an.
Lan ben yine burnumu tutuyorum. Allah. Aşkım bilmiyorum refleks.
Aşkım bak.
Bu arada ben oturarak yapamadım.
Aşkım ben sırtımı vermeyi öğrenmek istiyorum.
Aşkım sırtını iyi vereceksin. Bak takla atar gibi ama takla atmayacaksın. Aynen aynen.
Küçük küçük başlayalım.
Abla gitti mi? Aşkım aşkım. Abla gidiyor. Aşkım iyi gidiyor.
Aşkım abla, aşkım. Abla seni görürse bizi diskalifiye ederler.
Aşkım yarı turu
Şimdi çocuk çocuktan senden kötü şeyler öğrendim.
Takladım. Heh, ah be. Aşkım. Geri atmayacağım. Olmadı. Saymam. Poponla yaptım.
Koluma yapmadım, sırtımı değdirdim.
Dizlerini yukarı kaldıracaksın, sırtını yere vereceksin.
Ama geri kalkmaya korkuyorum. Niye böyle şeylerin korkum var benim? Ah, Oldu mu?
Yatay.
Allah. Hadi Allah.
Aşkım ses çıkacak hadi. Ses çıkacak, kaldır.
Beleş dondurma bize de veriyorlar ya.
Kaldır. Çak.
Beleş dondurma bize.
Bilmiyorum aşkım, çak. Aşkım. Ya git ya.
Yaşlanmışız. Küpelerime bak.
Hızlı oldu.
Hmm, bayıldım ya. Şimdi ben bir şey bineceğim. Ali binmek istemedi. Hemen gidelim. Allah bize baktı. Allah, çok utandım.
Şimdi sağlam dur, sağlam dur.
Ne? Dur bir çekeyim de neye bineceğimi görsünler. Bir de çığlık atarken çekelim.
Hayatta bilmem buna.
Bakın. Şimdi ablayla abi şuraya kadar iple çekilecek. Ondan sonra ip bırakacak.
Aşkım emin misin? Seni tek göndermek de iste.
Eminim tabii ki. Bineceğim ben buna.
Seni tek göndermek istemiyorum ama yok.
Mustafa Kemal emin misin?
<laughs>
<laughs> Herkes tanıdı, emin misin diye soruyor.
Bence bir sorgulanması lazım.
Bakayım. Ay. Hiçbir şey yok.
Hayır saçmalama ya. Çok kötü. Bunu aşağı gidiyor aşkım, bakmak istemiyorum.
Hiç korkmuyorum böyle.
Kahramanım geliyor. Kahramanım geliyor. Aşkım teşekkür ederim. Eve gidiyoruz artık. Ev.
Yorulduk.
Yoruldum ya. Ama A V M çok iyi. Normal A V M'lerden biraz pahalı mıydı sanki ya?
Evet. Evet ya, önce biraz pahalı olması gerekiyor. O abi.